Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü iftar menümüze yağlı cadı vuracağım mısır unundan. Biz cadı diyoruz. Mısır unundan yağlı cadı vuracağım. Yani yapacağım daha doğrusu. Bizler vuracağım diyoruz. Yağlı cadı ama bizim memleketimizde plaki var idi. Plakiyle vururduk. Şimdi plaki olmadığı için tepsiye vuracağım.
E, Emriye Hanım, e, e, cadinin yanında neler gider?
Yapacağım yani. Burada tuzumuz var. Cadının yanında yoğurt gider, süt gider.
Malzemelerimiz ne Emriye Hanım?
Malzemeleri burada e, şey sarı yağ, zeytinyağı yani tereyağı, zeytinyağı.
Yani tereyağı
Ondan sonra margarin var. E, bunlar var işte. Şimdi iki yüz elli gram da şey koyacağım.
ve kaymak.
E, kaymak. Tepsiye yapacağım yağlı cadı. Biz cadı diyoruz mısır unundan. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da kaymağımız yirmi, iki yüz gram.
Az ama.
Yetiyor. Orada öbür yağlarımız da var ya. Sarı yağımız var, margarin var, zeytinyağı var. İçinde hepsi var. Var da var, hepsi var. Burada suyumuz var.
Sıcak mı o, soğuk mu?
Bismillahirrahmanirrahim. Bu mu? Bu su ılık su.
Evet. Ilık suda.
Aha. Memleketimizde plakilerimiz vardı yani e, şeyden olan, topraktan yapılan plakimiz var idi. Onu da yapardık. E şimdi o olmadığı için tepsiye yapacağım cadıyı. Tepside pişireceğim fırında.
Durduralım mı Emriye Hanım?
Durdu. Aç. Şimdi hamur, cadımızı yoğurduk. Ondan sonra tepsiye yapacağım.
Tepsimiz burada.
Yani bunun içine biz maya katmayız. Ondan sonra kabartma tozu katmayız. Sadece bunun içine tereyağı, ondan sonra zeytinyağı, margarin, bunları katarız. Yani biz tereyağı şey katmayız. Kabartma tozu, tuz. İşlemimiz işte şimdi tepsiye yapacağım. Açık tepsinin dibine de biraz yağladım tepsimizi. Şimdi bunun diplerine de açık un koyacağım yapışmamak için. Yağladım ama biz de un koyarız, koyarız diplerine. Bismillah. Üç tane mi oluyor?
Hmm. Biz böyle yaparız. Kaymak var içinde. Ondan sonra sarı yağımız var içinde. Zeytinyağımız var. Bunun içinde bunlar var yani başka bir şey yok. Tuz. Buraya tökek elimizi suluya ki yapışmasın. Bismillah. Getir göstereyim. Biz böyle vururuz cadımızı. Yuvarlak yaparız biz. Memlekette pileki de pişirirdik. Burada pileki yok. Bismillah. Yani hemen hemen bir kilo unu değil. Bir kilo undan üç tane oluyor.
Emriye Hanım, abone olup like atmayı unutmasınlar değil mi?
Tabii ya abone olsunlar, beğensinler.
Bu akşam yüz abone olacağız değil mi Emriye Hanım?
İnşallah.
doksan üç yüz.
İnşallah Allah'ın sayesinde. Buna biz maya katmıyoruz. Bilmem söyledim mi yine?
Söylemediniz Emriye Hanım.
Kabartma tozu katmayız. Maya katmayız. Bazen onu diyelim, söylediğimi de onu diyelim. Tekrar söyleyelim, kusura bakmayın.
Emriye Hanım, şu an tek merak ettiğim şey soğuk suyla yapılır mı?
Yok, ılık suyla bu soğuk olmaz.
Neden olmaz Emriye Hanım?
Olmaz mı? Ortaya döken torunumun şeyini koyacağım. Torunuma kaymak yasak olduğu için ona sade yağla yoğurdum. Tereyağıyla yoğurdum.
Emriye Hanım, arada ne yapacağız?
Arada da Ahmet'e şey yapacağım.
Tavuk.
Tavuk köfte.
Nerede o köfte? Aha. Burada tavuk köfte.
Aha, bu da Ahmet'inki. Azıcık bekleyecek.
Ahmet'inki sade yağıyla olduğu için biraz sarı oldu.
Sarı.
Hani su katmadım onunkine.
Durduralım mı Emriye Hanım?
Durdu.
Ne yapıyoruz babaanne?
Şimdi üstlerine su çalacağım. Başka bir şey yok. Yumurta da yok. Boş su çalacağım.
Bomboş.
Fırına koyacağım ama bu buralarda ince öğütüyorlar ekmeğe katmak için. Ekmeğe katıp yoğuruyorlar. Bizde kaba öğünüyor. Onunki güzel oluyor. Bakalım bu güzel olacak mı? Öğüten kişiler biraz kaba öğütseler çok güzel olur. Şimdi suyunu vuruyorum üzerine.
Su ne için Emriye Hanım?
Su kızarma için vuruyorum.
Kızarması için. Ve yağ vurulmuyor muydu kızarması?
Yok, buna yağ yok. Su. Şimdi fırına vereceğim bunu.
Hadi bakalım. Ne zaman vereceğiz Emriye Hanım?
Şimdi bakın fırınımız ısındı mı?
Durduralım.
Durdu.
Başla. Babaanne kaç dakikada pişecek bu ya?
Şimdi bu yani bir saatte anca pişer. Çünkü bu ağır pişen bir şeydir.
Biz bir saatte ne yapacağız Emriye Hanım?
Mısır unu. Bir saatte de torunuma e, köfte yapacağım. Tavuk köfte. Fırını yakmayı unutmuştum da biraz durdurdum. Şimdi biraz daha suyunu çalıyorum üzerine. Yani bu fırçayla su vurulmaz. Bu eline vurulur. Biz eline vuruyoruz. Bir daha bu mısır ununu öğütenler belki duya da azıcık yani iri öğüteler. Yani biz kaba diyoruz. Biraz iri, iri öğütecekler ki yani güzel böyle içi güzel olsun. Şimdi bu biraz belki basık olur. Çünkü ince olduğu için.
Arkadaşlar
Şimdi fırına götürüyorum.
iki yüz abone olunca, babaannem iki yüz abone olunca bana yemek yapmayı öğretecek. Bence iki yüz abone yapın, benim en güzel yemek yaptığımı göreceksiniz değil mi Emriye Hanım?
Tabii.
Acaba yemek yapmayı öğrenebilecek miyim?
Fırınımız davul fırın.
Davul fırın kraldır, gerisi yalandır değil mi Emriye Hanım?
Bismillahirrahmanirrahim. Fırınımız davul fırın. Burada koydum, burada pişecek.
Durduralım mı Emriye Hanım?
Şimdi durdur.
Şimdi ne yapıyoruz Emriye Hanım?
Şimdi kırk beş gram su, tavuk köfte yapacağım torunum için. Bismillah.
Lahmacun tarifi de hazırlanacak değil mi Emriye Hanım?
Aha. Bunu bıçağıyla kesim abi.
Ha. Arkadaşlar en merak ettiğim şey iki yüz aboneden sonra bana yemek yapmayı öğretecek ya, orayı çok merak ediyorum. Nasıl yemek yapacağım Emriye Hanım?
Ben öğretirim, sen de yaparsın abi.
Hiç ellemeyeceksin ama.
Yok, elleme.
Şimdi iyicene yoğuracağız değil mi Emriye Hanım?
Tabii iyice yoğuracağım. Bismillah. O su buna çok mu geldi Ahmet?
Vallahi kırk beş.
Çoğuydu kırk beş tane elesi. Bak cıvık oldu.
Evet.
Getir senin unundan katalım biraz. Şurada şurada. Dolapta. Biraz cıvık oldu. Koyalım. Azıcık cıvık oldu. Kendi unundan katıyorum. Azıcık daha katayım buna.
Ne?
Azıcık daha katayım.
Ka Babaanne.
Demek ki bu kırk beş, kırk, kırk, kırk gram olması lazım.
Evet.
kırk beş çok geliyor Ahmet.
Emriye Hanım. E, biz de üç ayda tam oturttuk kanalımızı.
Tamam.
bin üç yüz izlenmeye, yüz izlenmeye, iki yüz izlenme öyle gidiyoruz artık.
Tabii.
YouTube'dan para kazanınca videosunu çekeriz değil mi Emriye Hanım?
Tabii.
Ama iki yüz abone de benim o yemek yapmamı çok merak ederler.
Tamam. Tavuk köftemizi yapıyoruz böyle. Böyle yapar ki çabuk pişsin. Hı hı. Azıcık dibine un koyalım. Yapışmasın.
Emriye Hanım abone olup like atmayı unutmasınlar değil mi?
Tabii beğenmeyi de, abone olmayı da unutmasınlar. Üç tane oldu, fazla olmadı.
O kadar hızlı ilerliyoruz ki değil mi Emriye Hanım? Artık çok hızlandık YouTube'da.
Tabii. Hı hı.
Bir aya kalmaz bir üç yüz oluruz, üç yüz.
Bir de kazma poğaçası pişireceğim Ahmet.
Ya şey yapalım Emriye Hanım.
Kazıyacağım böyle bembeyaz olacak.
Emriye Hanım şey yapalım. Ee, neydi? Böyle güzel yemekler çok güzel olsun böyle.
Tabii yemekte yapacağım, hepsini yapacağım.
Şey yapalım ya. Kola nasıl yapalım? Dondurma, dondurma.
Onları da ileriki zamanlarda yaparız tabii.
Dondurma. Dondurma ileriki zamanlara.
Biraz sıcaklansın ondan sonra ki dondurma yiyelim. Çilekle yaparız.
Ben yerim zaten.
Çilek dondurması.
Durduralım Emre.
Şimdi durdu.
Babaanne ne yapıyoruz?
Şimdi iki kaşık yağ koyacağım. Çiçek yağı. Bismillah.
Hmm. Şimdi ocağımızın altını yakalım. Şimdi dur azıcık yağımız kızsın. Ondan sonra koyarız.
Durduralım mı Emriye Hanım?
Dur dur yağımız kızsın.
Şimdi ne yapıyoruz Emriye Hanım?
Şimdi köftelerimizi yağımız kızdı, köftelerimizi, köfteleri koyuyoruz. Hep de şaşırıyorum yani. Neyse hep şaşırıyorum.
Çünkü ara verdik az. beş altı gün ara verdik ya.
Hmm, ara verdik. Biraz rahatsız idim, ara verdim.
Kokusu geldi bile. Durduralım mı Emriye Hanım?
Dur dur.
Yapıyoruz Emriye Hanım.
Şimdi köftelerimiz pişti.
Allah.
Açılmış.
Açtım açtım.
Şimdi köftelerimiz pişti. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Şimdi çıkarıyorum. Tavuk köfte torunumu. Tamam, bitti. Cadımız pişti.
Çok da güzel gözüküyor.
Çok da güzel oldu, çok da yağlı olmuş, çıkaramıyorum. Dağılıyor bak. Dağılıyor, çıkaramıyorum. Dağılıyor bak, dağıldı. Yağlı olduğu için dağıldı. İşlemimiz bitti. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi de unutmayın. Hayırlı akşamlar, herkese hayırlı iftarlar.
iki yüz aboneyi de unutmayın.
iki yüz aboneyi de unutmayın. Hayırlı akşamlar.
Neden unutmasınlar Emriye Hanım? Çünkü Ahmet ne yapacak? Yemekler.
Tabii yemekler.